Hülya Bakır şimdi sizler için ekranlarda.
Şimdi ise bir sanatçıyı konuk alıyoruz. Karşımızda Hülya Bakır bulunmakta. Söyleyişimize kendisini tanıyarak başlıyoruz.
Merhabalar, ben Hülya Bakır, Hollanda'da yaşıyorum ve orada müzik dalı üzerinde çalışmalarım var.
Peki Hülya Hanım ses sanatçısı olmaya nasıl karar verdi?
Bu kariyerde tabii ki ta küçüklüğüme dayanıyor. Küçükken ilkokula yeni başladığım dönemlerde babam tabii ki işe gidiyordu ve biz de okula gidiyorken genellikle hep radyo programları dinliyorduk. Türk sanat müziği, Türk halk müziği ve benzeri eserleri dinleyerek içimde böyle bir müziğe olan bir aşk belirdi.
Hülya Hanım kariyerinde yaşadığı en unutulmaz anısına değiniyor.
Kariyerimdeki en güzel anılardan bir tanesi Hollanda'nın kraliçesi, şu anki kraliçesi Maxima için özel bir Türk musikisi gecesi düzenlenmişti ve orada yer aldım. Ve Türk müziğini sevdirdiğimiz için bu benim için çok büyük bir onur, büyük bir gururdu. Çok mutlu olmuştum.
Peki Hülya Hanım hangi tür müziklere hitap ediyor?
Bu kariyerime TRT'de Türk Halk Müziği eğitimi alarak başladım Ankara'da. Ve bunun dışında tabii ki türküler çok eşsiz güzellikte olan eserlerimiz halkın yaşanmışlık felsefesini anlatıyor. Ve bunun yanı sıra tabii ki dinleyiciler genellikle farklı isteklerde bulunuyordu söylememi bekledikleri. İşte Türk sanat müziği, fantazi müziği, işte arabesk, pop olsun, her tür müziği bu şekilde yelpaze olarak genişletmeyi başardım.
Hülya Hanım gençlere tavsiyelerde bulunuyor.
Küçüklüklerinden itibaren her tarz müziğe kulak vermelerini içtenlikle tavsiyede bulunuyorum. Ben de küçüklüğümde başladım. Onlara da böyle güzel bir tavsiyede bulunmak isterim.
Peki Hülya Hanım sesini korumak ve geliştirmek adına neler yapıyor? Kendisinden dinliyoruz.
Sahne öncesinde tabii belirli bir teknikler uyguluyoruz. Ve bunun yanı sıra sahne esnasında buzlu içeceklerden kaçınıyorum. Özellikle buz ses tellerine çok kötü etkilediği için genellikle böyle ılık sular, sıcak içecekler içiyorum. Ve boğazımı sıcak tutmaya çalışıyorum. Malum yaşadığımız yer çok soğuk bir ülke olduğu için Hollanda. O yüzden genellikle şallar, atkılar hiç eksik etmemeye çalışıyorum.
Bizleri bekleyen projeler var mı? Hülya Hanım anlatıyor.
Aslında bu süreç içerisinde bayağı bir teklifler geldi bana, albüm yapma teklifleri. Ama kısmet geçen seneye <laughs> imiş. Geçen sene de bir tane şarkı kendim yazmış olduğum bir şarkımı şu an çıkarıyorum. İşte bir takım aksiliklerden dolayı bayağı bir uzun sürdü. Şimdi en son olarak tekrar Köln'de sevgili Kenan İp'in aranjörlüğü altında güzel bir çalışmamız var. Onunla çalışıyoruz. Ve bir kere daha çağırdı beni. Umarım bu sefer başarmayı yani ümit ediyorum. <laughs>
Hülya Hanım'a konuğumuz olduğu için çok teşekkür ediyor. Kendisinden son sözlerini dinliyoruz.
Festivallerde, davetlerde ve canlı müzik alanlarında tabii ki sizleri de görmek beni çok mutlu eder. Müzik ruhun gıdasıdır. Lütfen müzikle kalın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.